Konak Belediye Başkanı Nilüfer Çınarlı Mutlu, yeni yıl öncesinde Aziziye ve Ferahlı mahallelerinde gerçekleştirdiği ev ziyaretlerinde komşularıyla bir araya geldi. 2025 yılının son gününde Demir ve Bayık ailelerine konuk olan Başkan Mutlu, mahalle sakinlerinin talep ve önerilerini dinledi. Ziyaretlerde dayanışma, paylaşma ve komşuluk vurgusu öne çıktı. Ev ziyaretlerine Belediye Meclis Üyesi Işık Güdüm Doğusoy ile Aziziye Mahalle Muhtarı Özlem Kanmetin ve Ferahlı Mahalle Muhtarı Filiz Tunç da eşlik etti. Samimi bir ortamda gerçekleşen buluşmalarda, mahallelerin ihtiyaçları ve beklentileri ele alındı. Başkan Mutlu'nun ilk durağı Aziziye Mahallesi'nde yaşayan Demir ailesi oldu. Ailenin küçük kızı Amine ile yakından ilgilenen Mutlu, yeni yıl hediyelerini aileye takdim etti. Sohbet sırasında mahalleye ilişkin talepler de not alındı. İkinci ziyaret Ferahlı Mahallesi'nde Bayık ailesine yapıldı. Adnan ve Zehra Bayık ile bir süre sohbet eden Başkan Mutlu, evlerine konuk olmaktan duyduğu memnuniyeti dile getirdi. Bayık ailesi de ziyaretten dolayı teşekkür etti. Nilüfer Çınarlı Mutlu ev ziyaretleri sırasında çocukları, Beştepeler Semt Merkezi'nde Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği işbirliğiyle düzenlenen Eğlenceli Türkçe ve Matematik etkinliğine davet etti. Yeni yıla komşularıyla birlikte girmenin kendileri için anlamlı olduğunu belirten Başkan Mutlu, çocuklar ve gençler için daha adil ve aydınlık bir gelecek hedefiyle çalışmalarını sürdüreceklerini ifade etti. Mutlu, Konak'taki tüm vatandaşların yeni yılını kutladı.